7 çocuk annesi ölü bulundu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde ailevi sorunları olan 7 çocuk annesinin intihar ettiği öne sürüldü. Kırsal Karabahçe mahallesinde iddiaya göre ailevi sorunları olan Z.K'nın eşi, bir süre önce çalışmak için İstanbul'a gitti. Sorunları devam eden Z.K'nın sabah saatlerinde evde bulunan av tüfeğiyle intihar ettiği öne sürüldü. Silah seslerini duyan yakınları durumu jandarma ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri, kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazesi Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırılan ZK, ön otopsinin ardından kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.